Merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber değişik bir konsept yapıyoruz. Dur lan ezeceksin beni. Bugün başlıkta ve kapakta gördüğünüz üzere iki araçla gazlayacağız.
Pardon.
Deli gibi gazlayacağız, öyle uyduruktan yavaş yavaş değil. Ama tabii ki de bunlar cezasız kalmayacak. Kaza yaptığımızda trafik artacak. İki katı mı yapalım, birer birer mi arttıralım?
İkisi de uyar.
Tamam. O zaman iki katı yapalım, daha hard olsun. Bilgisayarımız crash yiyene kadar, yani bilgisayarımız sorun yaşayana kadar trafiği iki katına çıkaralım. İlk başta boş gazlayalım. Sonra birden başlayalım artık. Arabamız da bu arkadaşlar. Biraz böyle Amerikan tarzı bir şey olsun istedim. Biraz yanlayalım edelim diye.
Kurallar.
Kurallar basit. Buradan çıkar çıkmaz sağdan devam edeceğiz. Full hard kullanacağız.
Tamam.
İşin zorluğu da kaza yaptıktan sonra cezası olması işte. O yüzden biraz daha dikkatli yanlamamız lazım. Herhangi bir ufak bir kazada bence trafik artmasın. Sürekli trafik arttırmak zorunda kalacağız. Bilgisayarı yoracağız. Bence sen ya da benim aracım yolda kalırsa, böyle gitmeyecek gibi olursa yapalım bunu.
İkimizden biri.
Yani ikimizden biri.
Tamam. Ben park etmeyi istiyorum. Ben iki türlü de çok ciddi kullanmaya çalışacağım.
Tamam, o zaman arabama giriyorum. Kap.
Lider seçeceğiz mi? Mesela önden gitmesi gereken kişi uyum sağlamak adına. Ben önden giderim.
Sen önden git çünkü ben adam akıllı yanlayamıyorum, daha alışamadım.
Sadece aramızda iki araba boşluk mesafe bıraksan yeterli. Hazır olduğunda söyle, direkt çık.
Tamam hadi. Direkt direkt çık çık çık.
Tamam, bekle. Şu turu tamamlayıp çıkıyorum.
Bozma kendini. Evet, şu an her büyük kaza bir trafik eklentisi, ona göre. Çok heyecanlandım bu arada. Normal gazlama olsa bu kadar heyecanlanmazdım ama şu an bayağı şey oldu. Oğlum yanlamasam gitsem ne fark eder ki? İlla yanlamamız mı lazım şimdi?
Hayır, gazlayacağız. Sadece bir yerden bir yere hızlı gitmemiz yeterli.
Minimum 30'la gidelim işte, öyle düşün.
Tamam, sen bana uyum sağla yeterli.
Oğlum yanlamıyor bu araba. Yanlıyormuş, tamam.
Nasıl yanmıyor?
Dur ben becerememişim. Oha oğlum çok zor.
Seni bekleyeyim mi?
Yok yok, devam et. Hop, silme geçtim. Tamam yapacağım, dur. Hop, kendime geldim. Biraz korkuyorum kaza yapmaktan ondan. Yoksa güzel yanlarım yani. Dert değil.
Geçenki E30 videosunu attın mı? Yani yayınlandı mı daha?
Attım attım. Yayınlandı. Ops. Pardon kanka.
O
Bir şey yok değil mi? Bir şey yok değil mi? Yürüyor mu? Yürüyor mu? <laughs> Hayır, ben sollarım diye düşündüm de sen üstüme doğru geldin. Bir şey yok değil mi? Bir şey yok değil mi? Ah siktir be. <laughs> Çok pardon.
Ya hayır, haber verebilirdin. Ben hiç aynaya bakmadım çünkü.
Hayır nasıl? Görmüyor musun oğlum?
Lider dedin ya, liderim ya ben. Hani dedim geçmez lideri. Hani haber verir, sorar.
Hayır sen yavaşladın orada. Ben de baktım boşluk var şeritte. Neyse dur gel buraya gel. Nereye gidiyorsun? Trafik ekliyorum. Evet, bir tane aracımız geldi. Trafiğini başlatıyorum. Hadi bakalım. O biraz uzasın. Biz devam edeceğiz.
Yok direkt yok, gel gel gel.
Önden git hadi. Devam devam hadi.
Tamam.
Sollayacağını da haber ver. Çok aynaya bakmıyorum şu an. Full lider
Tamam tamam, ben orada fark edersin diye düşündüm.
ya da full sollama modu takıl ya. Ben şu an niye görmedim seni az önce bilmiyorum.
Selamünaleyküm. <laughs> Oğlum çok kolay lan böyle bir tane trafikle. Birazdan göreceğiz gerçi. Of, ben bu arabayla yanlayamıyorum aga.
Değiştirelim.
Yok yok, devam. Girdik artık, ne değiştireceğiz? Hops. Ağzına sıçayım.
Hı.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok, devam.
Ama yürüründe bir problem. Yürüründe bir problem. Değil mi?
Tamam, bir şey yok, evet, yürüyemezsen sıkıntı. Devam et hadi, öncüsün hadi.
Benim radyatör patlamadı da kaputta önümü göremiyorum. Benim için daha zor olacak. Dışarıdan kullanacağım.
Güzel, yanla yanla yanla. Oh!
Oha!
Tersten de geliyor.
Keko karşıdan geliyor. Hah, tamam.
Devam et, dümdüz dümdüz dümdüz. Karşıdan gelirse sıkıntı.
Aa, sürekli geliyor.
Aa! Çok kötü lan karşıdan gelmesi. <laughs>
Evet de artarsa bu sefer iki yönden de. Lan bu gene karşıda.
Oo, işimiz zorlaştı o zaman. Tamam. Sürekli karşıdan gelecek galiba. Tamam, sıkıntı değil. İşimize gelir. Gelmez lan ya, tam tersi dur. Niye gelsin ki?
Gelir.
Gelmez gelmez.
Görürüz. Önümüzde bizi yavaşlatacağını.
Aa, bir şey değil mi? Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Yürüründe bir şey yok ya. Dert değil. Artık var. Kafa kafaya girdim biliyor musun? Böyle silme geçti ama lastiğimi aldı, böyle janttan çıkardı.
Geliyorum.
Aks max kırıldı, bir şeyler oldu. Tamam, başlıyoruz iki araç.
Hazır olun.
Trafiğini başlattım. Hadi bakalım.
Tamam, sen önden, sen önden.
Ben öncü mü olacağım şimdi? Tamam.
Gel bir deneyelim.
Lan Doblo çık bakayım şuradan. Ticaret bekleme yapma. Oy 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 oy, çok güzel gidiyorum bu arada.
Güzel gidiyorsun ha.
Süper süper yanlıyorum. Çok fenayım fenayım. Aa, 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 hayır hayır hayır.
Yapma, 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 yapma.
Şey yok, bir şey yok.
Devam mı?
Kurtulurum, devam devam. Bağlandı bunlar birbirine. Bana hafiften önden çarpsana. Ayır bizi. Hayır gelme öyle. Önden çarp, ayır bizi.
Tamam.
Önden çarp önden. Alo, yandan değil önden.
Tamam dur, dur, dur.
Araba debriyaj.
Evet.
Aa, Doblo niye vuruyorsun lan? Hayırdır birader? Sıkıştırdı bunlar bizi ya.
Oluyor da şey ya zaten
Aa, tamam ayrıldım herhalde. Yok ayrılmadım. Aga ya bitişik.
ben bunu kaza sayarım ya. Bunu kaza sayalım.
Zaten gitti, debriyajım yandı ya. Tüh, neyse o zaman ne yapıyoruz?
Kaza.
Araçlar dörde mi çıkıyor? Oğlum çok zor lan. Virajdayken göremiyoruz ki.
Tamam o zaman ben lider devam. Gel.
Tamam gel sen lider git.
Araçlar bende gel.
Araçlar devam. Tamam sende sende.
Tamam.
Liderlik sende.
Dur dur. Yüklensin. Tamam. Geçtim hazırım. Hı.
Tamam. Ters şeritten gelseydi patlardık bu arada.
Gelecek zaten.
Lan lan lan. Oo.
Oğlum yanlamaya gerek yok ki.
Ya ben tadında takılıyorum işte, sen şey yap. Oğlum bu ne?
Tamam nereden?
Ha, bizim şeritten geliyor sandım.
Devam mı?
Devam işte ya.
Hop hayır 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 hayır. Hayır. Ha, tamam yanlamaya çalışsaydım orada patlıyordum bu arada.
Ben de korktum. Bunu bir tık zıpladım.
Tamam sıkıntı yok. Yavaş. Otobana mı çıktık? Oo çok iyi.
Hepsi ben.
Makas atacağız hadi. Sıra makas atmadı. Dur dur.
Geç beni, geç beni, geç beni.
Niye duruyor bunlar? Niye duruyor?
Durmuyorlar, biz hızlıyız.
Oy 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 oy. <laughs> Oğlum drift atınca araba şey bir heyecan geliyor bana.
Araba kaymaya bayağı hevesli.
Kalbim güp güp atıyor. Ha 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 ha.
Allah! Yapma, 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 yapma.
Yapmadım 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 yapmadım. Silme silme geçti.
Yaptın, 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 yaptın.
Sıyırma geçti. Yaptın mı?
Yani şu an sağlam mısın?
Tamam ben sağlamam. Devam. Ben sen patladın sandım.
Yok, ben patlamadım.
Oğlum bu kadar yavaş gitmeleri normal mi?
Normal normal. Onlar insan, normal bir insan. Şeyle gidiyorlar. Olması gerekenle. Senden duman mı geliyor? Aa abi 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 abi.
Yavaş yavaş.
Anam,
Ağzına sıçayım.
sağa geçti. Beyefendi sağa geçti.
Tamam sıkıntı yok. Ben yürür. Aa gitti mi yürürün?
Ben gitti benim.
Hadi ya. Evet arkadaşlar şimdi 4 tane araç vardı trafikte, şimdi 8 oldu. Hazır mısın? Öncü sensin yine.
Yes.
Devam et hadi. Otobandan devam.
Başlat geleyim.
Başla.
Başlat trafiği.
Ha trafiği başlatmayı unuttum hiç. Tamam. Başladı şu an trafik. Şu an trafik olduğu için ileride duruyorlar.
Sağdan giriyorum, sağdan giriyorum, sağdan giriyorum.
Sağdan mı giriyorsun? Oo trafiğe trafik ha.
He, sağdan giriyorum.
Hop lan doblolu.
Evet.
Oo yuvarlak ha en sevdiğim. Tamam neredesin neredesin? Hadi gidelim bir yere.
Kavşak. Kavşak.
Ha şeye mi, şehre mi giriyoruz? Tamam.
Evet.
8 araba oldu. Var mı bilgisayarında bir sıkıntı?
Hayır.
Benim de yok. <laughs> Yavaş yavaş.
Oh. Abi çok sert patladım canım. Abi bana çarpacak.
Aa Doblo git Doblocu.
Problem.
Neyse tamam sıkıntı yok.
Sırtıma vurdu. Sorun yok.
Şehri ağlatıyoruz be. Aa
Ananı.
ben gördüm biliyor musun çaprazdan? Şaka mısın ya? Gerçekten yedin mi? <laughs>
Ben daha sakin sakin gideyim. Çok gazlı.
Bekle dur. Nereye gidiyorsun? Evet şu an tam tamına 16 tane araç var. İşimiz çok zor gerçekten. Tamam devam. Hazır mısın? Gelir. Devam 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 devam.
Evet. Yukarıdayım.
Yalnız güzel yanladım ha. Temiz yanladım.
İnşallah.
Geldim. 16 tane araç var ve hepsi ters şeritten gelebilir. Dikkat et. Birini kurtarırsın, diğerini kurtaramazsın ona göre.
Var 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 var. Sol yaptım, sol yaptım.
Oha. O yavaş.
Onu. Abi hiç normal bir gelmedi.
Şaka mı? Gitmedi değil mi? Tamam, devam.
Hiç normal gelmedi ama.
Nasıl normal gelmedi? Aa, burada da kaza olmuş.
Direkt üstüme gazlaya gazlaya.
Hayda, kaza var. Yenileyelim mi?
Neyi yenileyelim?
Hayır hayır. Tamam, devam et. Adamlar kaza yapmış da. Bizlik bir şey yok. Bana ne? Aa dur, burası çok keskin. Bekle.
Bura benim Rolls Royce parçaladığım yer.
Evet. Öncü benim. Araba geliyor karşıdan.
Tamam, gelmeye çalışıyorum sana. Arabayı sıyırdım.
Bekle. Sağ mı sol mu?
Sen seç. Oğlum öyle durulur mu?
Sol.
Bu arabanın ABS'si yok.
Ağzına sıçayım ya.
Senin ilerlemeye engel bir şey yok.
Yok da. Ama Doblo yavaş gel kardeşim.
Bu araba
Bu arada ben gittim galiba.
ya yine mi?
Araba gitmiyor. Bir şeye çarpıyor. Dur, egzozu düzelteyim. Bence egzozdan. Dur lan. Ne oluyor? Ne yaptın oğlum? Mahvettin ortalığı. Bir şey oldu.
Tampon takılı altında.
Hayır, ondan değil bence. Alayım o tamponu da.
Geri git. Geri git. Tamam.
Heh, tamam şimdi düzeldi. Tamam, tampondanmış.
Onun ki abi bu
Egzozum yere sürtüyor. Ne oluyor oğlum, bu doblolar nasıl kullanıyor böyle?
tamam.
Gerçek doblocu gibiler ha.
Bunlar deli abi.
Bu arada gidemiyorum doğru düzgün de. Gidebildiğim kadar işte.
Ben de aynı. Abi bu doblocuları var ya öttüreceğim şimdi ha. Üstüme üstüme geliyorlar.
Sıkıntı yok. Devam devam. <laughs> Oğlum söylesene sağa döndüğünü.
Dedim. Ha. Spinlemiştim.
O an lan dursana pezevenk, niye durmuyor bu?
Oğlum doblocuları bunlar değişik ha.
Nereden, hadi söyle, karar ver.
Sen seç sen seç.
Tamam oradan hadi gel. Otobana gidelim, böyle olmayacak. Ben zaten drift atamam şu an. Egzozumu çıkarsam ne olur? Çıkardım. Tamam. Oh be, rahatladı araba valla. Biraz ses çıkarıyor ama yapacak bir şey yok.
Makas atacağım mı cidden?
Arabalarımız paramparça. Doblolara dikkat. Doblolar hard kullanıyor.
Evet doblolar biraz değişik.
Dönemiyorum dönemiyorum. Arabada bir şey var, döndürmemi engelliyor.
Ben de ben de dönemiyorum.
Tamam aktım gidiyorum şu an.
Gelemiyorum da. Ben sıçtım.
Gelemiyor mu?
Ben sıçtım.
Nasıl ya? Ne oldu ki?
Bayağı sıçtım. Yani kaza yaptım. Dönmüyor ön teker.
O zaman oha oğlum. Tamam gel yanıma. Bir dakika bir şey diyeceğim. Şu an bilgisayarlarımızın sıçma anı geldi. Tamam mı? Ben yeniledim arabayı.
Tamam.
Senin araba mavi olmuş. 32 tane araba geliyor, bekle. Benim bilgisayar anlık bir donacak. Kendine gelecek, bekle.
Benim de aynı. Benim de aynı.
Bu arada oyun crash verme ihtimali yüksek, 32 tane. Şu an 32 tanesi okey. Tamam oldu galiba lan.
Hazırım.
Ve hiç kasma yok. Hazır mısın? Başlattım trafiği.
Hadi.
Geldim. Önce ol, devam et. Otobandan devam et. Hiç bozma. Biraz FPS düşmüş olabilir ama yapacak bir şey yok.
Biraz. Hızlı gidiyorlar ha.
Evet, bayağı hızlı gidiyorlar. Kaçta gidiyorlar lan? 160'ta 150 ile falan gidiyorlar.
Önce
Otoban oğlum burası normal ama.
evet. Bizim arabanın ABS'sinin olmaması çok kötü. Bir şey olsa içine doğru gideceğiz adamın.
Evet, o kötü. Yapacak bir şey yok ama. İşin zorluğu da bu olsun.
Geliyor mu? Abi burası yavaşlıyor, yavaşlıyor.
Makasa gel, makasa gir. Hop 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 hop.
Yavaşlıyor, yavaşlıyor, yavaşlıyor. Sakin.
Tamam, sıkıntı yok. Devam. Şu öndeki Doblo niye fren bastı ki?
İnan ben de anlamadım. Sağından geçeceğim.
Dur dur, geçme sağından.
Sağı daralıyor ama daralıyor.
Sağı daralıyor.
Sağı
Daralıyor. Yapma, ağzına sıçayım. Beni sıkıştırdılar.
öyle şeyler olur.
Tamam, bir şey yok, bir şey yok. Devam.
Öyle şeyler olur.
Geldim, arkandayım.
Tamam.
Hayır.
Önümü göremiyorum.
Bir şey yok ama herhalde. Bir şey yok. Tamam, arabam yürür de.
Ya olduğu kadar gel.
Yürür de geliyor.
Benim birazdan yürümeyecek.
Radyatörüm patladı ama.
O zaman senin de birazdan yürümeyecek. Bekliyorum.
Bekle. Sıkıntı yok. Yürür de devam. Aa, bir şeylerin tamponları uçuyor. Kapı uçmuş. <laughs> Kapı senin kapın mı?
Hayır benim kapım yerinde.
Trafik durdu bir dakika. Ters şeride direkt atlarsam ölürüm. Bu arada hayvan gibi önüme atladı, tamam mı? Tali yoldan bir fırladı önüme. Öyle çarptım.
Benimki de geldi bana çarptı abi. İki katı.
Sen kırmızı olmuşsun.
Gel gel.
Senin rengin nasıl? Yürürün gitti mi?
Gitti arkadan vurdu lastiğimi aldı. Direkt.
Hayda. Bu videonun sonuna geldik galiba. Çünkü 64 tane araç imkanı yok bence olmasının.
Hayır hayır.
Veriyorum.
Bence hiçbir şey olmaz. Ver ver ver.
Verdim. Bak oyun şu an dondu benim. 64 araç ne demek oğlum?
Ben de.
Bu arada hiç hard kullanamayacağız.
Ben kullanacağım.
Nasıl kullanacağız?
Aynen kardeşim.
Trafik full dolu, karşıdan gelecekler sürekli.
Aynen.
Şu an bilgisayar acayip kasıyor.
Benim de aynı.
Ve hala yükleniyor. Arabalar yükleniyor tek tek. Araçların hepsi yüklendi. 64 araç.
Başlattığımda
Ve benim bilgisayarım bu kadar iyi miymiş yani? <laughs>
işte. Far kapat far far.
Kapattım farı.
Şakayı da yemedim. Olsun. Şey. Senin zaten bilgisayar bayağı sağlam da. Ne yapıyor?
Ben bu kadar beklemiyordum. Gidiyorum işte dümdüz. Karşı şeride geçsem patlar mıyız?
Allah. Ben geçeceğim.
Patlamayız ya, geçtim ben.
Sen de geç.
Geliyor, Doblo geliyor, Doblo geliyor. Sıkıntılı Doblo geliyor.
Ananın o oğlum öyle çekilir. Amına koyayım o kadar korktum ki anlatamam sana.
Oğlum dedim sana Doblo geliyor diye.
Ama gel.
Gitti mi araban?
Abla geliyor diye bir anda çekildim. Tepki sürem yok. Bayağı bir patladım.
Nasıl oğlum?
Ya Allah için gel bunu saymayalım. Bu normal değil. Sen itlik yaptın.
Sayacağız aga. Ben itlik yapmadım. Doblo geliyor karşıdan dedim. Ne demek oluyor bu? Karşı şeritten geliyor demek.
Doblo geliyor karşıdan dedin de bana tepki süresi verecek bir alan bırakmadın. Bam diye döndün.
Oğlum görseydin önünü şimdi yapacak bir şey yok.
Gel ben lead olayım ne olur. Ben her şeyi söylüyorum sen söyleyemiyorsun.
Tamam sen lider ol. Hazır mısın 128 araca? Bastım.
Hazırım.
128 araç geliyor. Oyun dondu. <laughs> Şimdi crash yiyecek net. Bak atacak oyun direkt atacak.
Sanmıyorum o kadar enayi değildir bilgisayar.
Bence atar ya.
<chuckles>
Ve 128 araçla ben oyun oynayabiliyorsam daha çok eğlenirim lan. Trafik modu falan ayarlarız.
Ayarlıyorum ben hazırım.
Ben değilim daha, bekle. Kıpırdama artık da ben de yüklensin. Aa crash yedim.
Çok haklısın.
Ha yemedim. Dur hareket etme artık. Bilgisayar gidiyor.
Gitme gitme.
Gitmesinin sebeplerinden bir tanesini biliyor musun? Server benim üstüme. Şu an kayıttayım ekstra ve bütün modları ben atıyorum şu an oyuna.
Kayıt
O yüzden benim bilgisayar gitti, çöktü. Şu an hareket edemiyorum.
şu an.
Evet. Yani piksel piksel hareket ediyorum böyle.
Gelir gelir.
Bence geldi lan. Aa geldi lan. Çok şaşırdım. Oğlum gelmeyecek sandım.
Geldiyse
Geldi geldi, yürü yürü. Dur trafiğe ilerleteyim.
başladı ama.
İlerlettim. Tamam. Karşıdan hard bir şekilde geliyorlar, haberin olsun. Durmuyorlar yani asla. Ona göre oyna.
Geliyor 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 geliyor.
Sıkıntı yok, devam et, ben görüyorum.
Bastım. Bu kalabalık. Abi a!
Oğlum ne bekliyorsun?
Tamam sorun yok.
Lan dikkat edeceksin, kavşakta yavaş gideceksin kardeşim. Dur dur, çıkma çıkma.
<sighs> Geç.
Asla fren basmıyorlar, fark ettin mi? <laughs> Yeniliyoruz mu gerçekten şu an?
Güle güle. Evet.
Nasıl evet ya? Saçmalama oğlum, imkanı yok olmasının. 256 tane araba mı? Aa o kadar gelmiyor.
Evet.
150 maksimummuş. Tamam 150 maksimumda araç oluşturdum. Dursaydım keşke. Bilgisayarım gitti. 2x yapamadık maalesef. Çünkü oyunun kendisi 150'ye kadar çıkıyormuş. Son olarak bunu yapalım. Ve bu sefer gerçekten trafiğe uyarak yapalım.
Ben çime mime çıkacağım bu sefer.
Şu an kıpırdamasam da benim de yükleme yapsa keşke, ben de rahat bir şekilde gelsem yani. Yani 128'i yapan 150'yi de yapar ya.
Geliyorsa seni her türlü
O kadar da değil. Geldim. Sendeyim.
bekliyorum.
Evet, soldan geliyorum. Hadi git artık.
Gel.
Öncü değil misin?
Doğru. Bana çarpacağını sandım.
Yok yok, niye çarpayım? Hayır.
Daha, daha insani kullanacağım.
Bunu saymayalım ya. Bunu görmedik. Hakem görmedi.
Tamam görmedim.
Hakem görmedi. Hakem görmedi.
Biliyorum.
Bu benim salaklığımdı. Hakem görmedi. Hayır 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 hayır. Heh. Şu an bir sıkıntımız yok. Karşıdan araba geliyor. Doblo geliyor. Doblo geliyor. Doblo geliyor. Patlıyordun işte. Hiç kontrol etmeden yola çıkıyorsun ya.
Evet. <chuckles>
Sen çok kaşınıyorsun ha.
Çime girerim gelirse.
Çok güzel drift attım bu arada.
Sen gelebiliyor musun?
Arkandayım tam.
Helal olsun. Ben de çok güzel.
Doblo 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 doblo.
Aa, ay bok.
Evet arkadaşlar, buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ederim. Niye bu videonun burada sonuna geliyoruz? Çünkü kaza yaptık ve iki katını yapamıyoruz maalesef. Devamının gelmesini istiyorsanız bu tarz videoların like atmayı unutmayın. Yorumlarda görüşürüz. Bu tarz videolara katılmak istiyorsanız tekrardan söyleyeyim. Instagram'dan ya da Discord'dan bana kolaylıkla ulaşabilirsiniz. Serverımızın iki kişilik olduğuna bakmayın. Biz farklı kişiler girmesin diye iki kişilik yaptık. Siz geldikçe sayımızı arttırırız. Sizlerle beraber de oyunumuzu daha zevkli hale getiririz. Hoşça kalın. Bay bay.